Bu iyi. 3, 2, 1 kayıt.
Şimdi bundan demin bir tane turna yakaladık. Ufaktı, saldık. Şimdi şundan deneyeceğim. Yine aynı kişinin verdiği, benim Bekir kardeşim var. Bekir kardeşim verdi bunları bana. Şimdi bundan da bir deneme yapacağız. Bakalım. Şimdi böyle altın maltın olunca hani belki daha çok altını görünce balık daha çok gelir diye düşünüyorum. Şimdi bir atalım bakalım bundan ne iş yapacağız. Ötekinden yaptık. Şimdi sıra bunda. Bakalım bu yapacak mı iş? Bu sanki çok daha fazla turluyor dönerken. Daha da fazla balık tutarım gibi geliyor bununla. Biraz daha bunu yavaş çekmek gerekiyor. Özellikle bunu. Şimdi deniyorum hepsini. Evet, daha yavaş çekeceğiz bunu. Anlaşılan. Oo, pırıl pırıl parlıyor geliyor. Parlıyor geliyor vallahi. Bir de şu akarsuyun oraya doğru atayım.
Ah, peşine geldi bak. Bak peşinde, hop. Demek ki buna da takip var. Gördüğüm kadarıyla güzel. Buna da takip var. İyi bir yerlere atmam gerekiyor ki. Tabii çok bitki var. Bu mevsimde özellikle bitkiler var. Bu bitkiler takılıyor. Avlanmakta biraz zorluk yaşıyoruz. Ama şuradan şu akarsuyun olduğu yere doğru birkaç da el daha atayım bundan. Sonra bunu yine değiştireyim. Bu seferki biraz daha iri geldi. Hop hop. Evet. Demek ki neymiş? Hangisi de iş yapıyormuş gösterelim. Demek ki bu da fena iş yapıyor bak. Bu da fena bak bak. Bak bak. Bak. Demek ki neymiş? Turnaymış.
Ya yapma be. Nerede? Gitti mi? Baba gitmiştir ya.
Ve gördüğünüz gibi efendim hoppa drop oldu. <laughs> Celal Bey, kulakların çınlasın. <laughs> Vallahi demin telefonla Murat Karahan arıyordu. Bakmadım telefona. Telefona bakmayınca bu geldi. Bu gelince Murat Karahan'a tabii ki bakmam yani Murat. Bak kardeşim. Vallahi bu acayip iş yapıyor ya. Şuna bak abi, şu kaşığın güzelliğine bir baksana, gel. Gel gel gel, kaşığın güzelliğine bak abi. Benim olsa da ben de yesem <laughs> diyor ya. Kim diyor bunu? Tabii ki Oktay İnci diyor. <laughs> Oktay, senin olsa da yer misin? <laughs>
Affetmem.
Tamam. Hadi yeter değil mi? Saldık ve bu da artık devam. Hadi bakalım. Rast gelsin herkese.
Kayıt.
Şimdi efendim tuttuğumuz balıklar da, turnalar da bunlar. Böyle iki tane turnamız var. Bu turnaları hemen yemek haline getiriyoruz. Hadi bakalım, rast gelsin.